Sevilmeyen Kız yeni bölüm. Başlıyor. Sevilmeyen kızı alalım. Evet arkadaşlar, sevilmeyen kız. Sevilmeyen kızı aldık. Şöyle. Evet sevilmeyen. Evet sevilmeyen kız. Sen odana git. Aa, bura mı benim odam? Hayır tabii ki de senin odan orası değil. Senin odan burası. Yürü bakayım. Yürü bakalım. Odana götürelim. Ah, ben basmayayım. Ah, buradasın. Senin odan. Ya niye bu kadar kötü bura? E, çok kötü burası. Ay, çamura basmayayım. Ben de oturayım. Bence bura uyuma alanı. Burada oturak. Ee, hadi kızım sen burada bekle de ben yemek getiririm. Hadi odana git. Odanda oyununu oynayabilirsin. Üstünü değiş bence. Evet anne, üstümü değişeceğim ben. Hadi ben gidiyorum. Oh, güzel döndü. Ey kızım, ben ben gidiyorum. Ne yemeği istersin? Anne sen ne yap ne yapacaksan yap ya. Tamam. Hadi ben görüşürüz. Otur kızım sen. Görüşürüz. Ay acaba ne yapsam? Kız sevilmeyen. Efendim abla, efendim. Dur yemeğini veriyorum, bekle. Hmm. Ha, bu senin yemeğin. Dur şunu da al. Hadi bay bay. Ay, ben de ben bu yemeği burada bırakayım. Ben acıkmadım çünkü. Ee, bunu buraya koyayım. Şöyle. Şunu koyayım şöyle. Ben yerim. Of ya, burada çok pis bir oda. Ben burada ne yapacağım ki? Ben burada yaşayamam. Ama ne yapabilirim? Gene de güzel bir oda gibi. Oturayım. Ay, benim uykum geldi. Ay.